Program akışını arz ederim. Protokol konuşmaları, dua ve uğurlama. İmranlı Belediye Meclis Üyesi Sayın Doğan Alışkan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanlarım ve Sayın Siyasi Partiler İl ve İlçe Genel Başkanları, değerli İmranlı hemşehrileri. Belediye Başkanımız Murat Açıl'ın Sivas'tan ilçemize gelirken İmranlı'ya on kilometre kala trafik kazası neticesinde kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Belediye Başkanımız iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlerde seçimi kazanarak iki buçuk yıl boyunca ilçemize büyük hizmetler yapmış. İlçe halkıyla iç içe, dayanışma içinde çalışmalarını yürütmüştür. Belediye Başkanlığı yapmış olduğu hizmetlerle ayrım gözetmeden çalışmalarına devam etmiştir. Görev süresince her kesimin sevgisini ve gönlünü kazanmıştır. Kısa zamanda aramızdan ayrılmıştır. Bu vesileyle ilçe halkının, ailesinin, çalışma arkadaşlarının ve tüm sevenlerin başı sağ olsun. Başkanımıza Allah'tan rahmet diler, geride kalanlara ve acılı yakınlara sabırlar ve niyaz ederim.
İmranlı Kaymakamı Sayın Hüseyin Çamkerten'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, saygıdeğer hazirun. Bugün İmranlı'mızın en acı günlerinden birinde toplanmış bulunmaktayız. Murat Başkanımız için söylenecek çok şey var. Çok güzel bir insandı. Hayalleri olan, idealleri olan bir insandı. Allah'tan kendisine rahmet diliyorum. Ailesine, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Sevenlerine sabırlar diliyorum. İmranlı'mızın başı sağ olsun.
Sivas Milletvekili Sayın Ulaş Karasu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli dostlar, ne yazık ki sözün bittiği yerdeyiz. Çocukları, Murat Başkanımızın çocukları babalarını, sizler belediye başkanımızı, bizler ise yol arkadaşımızı, dostumuzu, bir abimizi kaybettik. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Yazın Murat Başkanımız çok değerli dostu Hasan Hüseyin Türkeş'i kaybettiğinde çok üzülmüştü. Ben Murat Başkanıma, Murat Başkanımın Hasan Hüseyin Türkeş için söylediği sözlerle veda etmek istiyorum. Bekle orada bizi. Seninle hayallediklerimizi gerçekleştirmek adına, seni hep aklımızda ve kalbimizde tutarak hayata direnmeye devam edeceğiz ve sonra yanına geleceğiz. Ama bilesin ki seni şimdiden çok özledik. Bizi o içimizi ısıtan gülüşlerine hasret bıraktın. Aşk olsun sana, aşk olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli milletvekillerim, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, sevgili İmranlılar, sevgili hemşehrilerim, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzüntülüyüz. Belki siz her gün onu görüyor, dokunuyor, bir şekilde karşılıklı diyalogda bulunuyordunuz ama bizde hafta geçmiyordu. Çünkü İmranlı'ya daha fazla hizmet nasıl yapabilirim, nasıl geliştirebilirim, onun çabası içerisindeydi. Bütün toplantılarımızda yeni bir projeyle gelirdi. Sürekli yeni projeler üretirdi. Hatta yaz başında geldiğimizde, burayı ziyaret ettiğimizde Kızılırmak'ın ıslahıyla ilgili ve çevresindeki rekreasyon alanının yapımıyla ilgili konuşmuştuk. Çok büyük bir heyecan içindeydi. İhalesinin yapıldığı an o heyecanı benimle de paylaşmıştı. Tabii inanıyorum ki o hep kalbimizde yaşayacak. O İmranlı'da hizmetleriyle yaşayacak. Biz de dostluğuyla, kardeşliğiyle hep yaşatacağız. Acımız büyük. Ben Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun da taziyelerini iletiyorum. İnşallah yarın İstanbul'da cenazede olacak o da. Güzel bir insanı kaybettik. Neşeli, sevgi dolu bir insanı kaybettik. Ama onun o gülücükleri hep hafızalarımızda kalacak. Ben tekrar mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun diyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Sivas Valisi Sayın Salih Ayhan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli Hazırun, Murat Başkanımızın çok sevgili ailesi, öncelikle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Benden önceki konuşmacılar da ifade etti. Hakikaten çok büyük acımız var. Sivas bir değerini kaybetti. Hatta ülkemiz bir değerini kaybetti söyleyebilirim. Murat Başkan'ı ben sadece belediye başkanı olarak, meslektaşı olarak tanımadım. Daha önce görev yaptığım zamanda da iş adamı olarak tanıdım. Sivas'a neler yapabilir, neler yapabiliriz, neler kazandırabiliriz? Böyle hayalleri vardı. Bir eğitim kurumuyla Sivas'a adım attı. O dönem tanışmışlığımız oldu. Gerçekten tatlı dili, güler yüzü, kucaklayıcı dili, sevgiyle, saygıyla insana yaklaşan bir şahsiyetti. Bugün bu topluluk onu gösteriyor ki güzel izler bırakmış insanlarda. Yolda konvoylar gördüm, insanları gördüm. Akın akın buraya doğru geliyorlardı. İnsan elbette ölüm acıdır, hüzünlüdür. Çünkü sevdiklerini bırakıyor, sevenlerini bırakıyor, ayrılıyor. Ama sonuçta akıbetimiz belli. Hepimizin sonu belli. Demek ki iyi yaşayacağız, düz yaşayacağız, düzgün yaşayacağız. İşte Murat Başkan gibi dün de sanal alemde, sosyal medya, dünyanın dört bir tarafında, Türkiye'nin her bir tarafında, taraflı tarafsız, farklı düşüncesi olsun olmasın, herkes taziyelerini, iyi duygularını, iyi temennilerini iletiyordu. Demek ki iyi bir insandı, güzel bir insandı. Bugün Sivas iyi bir insandı, güzel insandı. Dar-ı Beka iptal ediyor, gönderiyor. Bundan sonra onun ektiği tohumlar, sevgi dili, kucaklayıcı dilini, bu küçük ve şirin ilçesindeki büyük hayallerini bundan sonra gerçekleştirme, ona sımsıkı sahip çıkma zamanı olduğunu söyleyebilirim. Ben de ki önceki konuşmacılarımız da, Sayın Genel Başkanımız da, milletvekilimiz de aynı şekilde ifade etti. Burayla ilgili çok büyük hayalleri vardı, düşünceleri vardı. Küçük ilçeydi ama kabına sığmıyordu. Küçük İmranlı'yı Türkiye'ye entegre etti, eklemledi. Her tarafta adından söz ettirmeye başlamıştı. Bize her hafta projelerle geliyordu, destekler istiyordu. De, biz de kayıtsız kalmamız mümkün değildi. Hulasa güzel bir insandı, değerli bir şahsiyetti. Ama hayat ölüm bir ölüm tagayyür etmez, değişmez. Ecel tagayyür etmez, değişmez dedi. Vakit saat geldiği zaman nerede oladı, nerede, nasıl geldiğini bilemeyiz.
Onun için Rabbim mekanı cennet eylesin. Sizler dualar eyleyin. Sevdiklerine, sevenlerine, başta sevgili ailesine, biricik ailesine başsağlığı diliyorum. Ve buradan biz de dualarımızda, niyazlarımıza onu İstanbul'da Darü Beka'ya göndereceğiz inşallah. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Vefanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hizmetinizden ve Sivas'a ektiği güzel tohumlardan dolayı da Murat Başkanıma tekrar e, rahmetler diliyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Mekanı cennet olsun.
Sivas Cem Vakfı Başkanı Sayın Ünal Karataş'ı dua etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet canlar, duamızdan önce e, Celal ustamız da yol arkadaşıydı, çok yakın bir dostuydu. Kendisi de iki kelam etmek istediler. Sayın Valimiz, Sayın Vekillerimizin de biz müsaadelerini alarak kendisine veriyorum mikrofonu.
Çok değerli misafirler, Sayın Valim teşekkür ediyorum. Birkaç kelam etmeme fırsat verdiniz. Murat Bey, İstanbul'da birlikte kader birliği yaptığımız, özellikle de İmranlı ile alakalı olan hizmetlerle alakalı çok ciddi fikir birliği yaptığımız ve bu noktada da zaman zaman İmranlı'nın gelişmesi için kalbini de kırdığım oldu. Ve o bugün aramızdan ayrılıyor. Sizler bir evladınızı, bir hizmetkarınızı, bir başkanınızı kaybettiniz. Bense gövdemin yarısını bir kardeşimi kaybettim. Bundan sonra kimle kavga edeceğimi bilmiyorum sizler için. Ama bugün kara gün, bugün hepimiz Muratsız kaldık. Allah onun yolunu açık etsin. Mekanını cennet etsin. İşte bu dünya böyle. Bugün burada ilahi yaratan der ki, gelin görün o çabalayan, koşturan insan ne alıp götürüyor? Hiçbir şey burada götüremeyeceğimize göre malımız, mülkümüz, her şey burada kalacak. Murat Bey de benimle benim arkadaşlarımla birlikte edindiği kazanımlarını, gerekse bilgi olarak birikimlerini, kazanç olarak birikimlerini doğduğumuz bu ilçeye, bu ilçe insanlarına ne katabiliriz için gayret ettik.
Ama bugün o yolun sonuna geldi. Allah bundan böyle bizlere de topluma, vatana, ilçemize, insanlarımıza hayırlı hizmetler nasip etsin. Dostlar, her şeyi burada bırakır gideriz. Ama güzel salih emellerle Allah ömrümüzü tamamlamayı nasip etsin. Çok değerli valim ve e, genel başkan yardımcılarım, siz değerli dostlar, uzaktan gelen, acımızı paylaşan İmranlı halkını, hepinize aile adına şükranlarımı sunuyorum ve tüm İmranlı halkının başı sağ olsun diyorum.
Değerli canlar, biraz önce cemevinde helalliğimizi aldık, namazımızı kıldırdık. Burada da bir helallik ve dua vereceğiz. Değerli canlar, Murat Bey için, Murat abimiz için e, gerçekten kelimeler kifayetsiz. Biraz önce de söyledik. Hayalleri olan, idealleri olan, bu memlekete daha çok hizmet edeceğinin e, taahhütünü veren biriydi. Kıymetliydi hepimiz için. Rabbim yapmış olduğu hizmetleri de hak dergahında kabul eylesin. Ankebut suresinin elli yedinci ayetinde Yüce Yaradan şöyle diyor. Küllü nefsin zayikatül mevti sümme ileyna turcaun. Dünyaya gelen her canlı ölümü tadacaktır diyor. Sonunda ona döndürüleceksiniz. Yine Bakara suresinin yüz elli altıncı ayetinde ise şöyle buyuruyor. Ellezîne İsâ esâbetüm musibetüm kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onlara bir musibet isabet ettiği zaman şöyle derler. Allah'tan geldik, yine Allah'a dönücüleriz. Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Kabir sandığına girmeden azınızı tamamlayınız diyor. Nedir bu azık? Yaşarken yapmış olduğumuz amellerimizdir. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli ise şöyle buyuruyor. İnsan dünyada üç dost kazanır. Biri geleni, biri kalanı, diğeri ise gidenidir diyor. Geleni siz kıymetli dostlar nereye kadar geliyor? Merhum başkanımızın kabristanına kadar. Kalanı ise var ise dünyada bırakmış olduğu malı, mülkü, eşi, çoluğu, çocuğu. Gideni ise hayrıyla, şerriyle, iyisiyle, kötüsüyle yapmış olduğu amelleridir. Yüce Allah cümlemizi iyi amel işleyip giden kullarından eylesin. İnancımızın temelinde razılık almak gelir canlar. Fecr suresinin yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey kulum, razı etmiş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine diyor. Merhum Murat Açıl Başkanımız sizlerle beraber vakit geçirdi. Sizlerle beraber muhabbet etti, sohbet etti, yedi, içti. Bilerek veya bilmeyerek bir günah, bir hata işlemiş olabilir. Bu yüzden onun adına siz değerli dostlarından razılık talep edeceğiz. Kıymetli dostlar, kıymetli İmranlı halkı, değerli akrabaları, değerli dostlar. Merhum Murat Açıl Başkanımıza dünya ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Benden yana da helal olsun. Yüce Allah şehadetlerinizi hak dergahında kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ey kainatın yaratıcısı ve sahibi olan, ruhların alıcısı ve rahmeti sonsuz olan Yüce Allah'ım, senin vermiş olduğun emirle aramızdan ayrılıp sana dönen, dön ya kulum diyerek yanına çağırdığın merhum Murat Açıl Başkanımızın varsa suçlarını bağışla, günahlarını affeyle ya Rabbi. Hatalarını iyiliğe çevir, cennetinle cemalini sevindir, kabrini pir nur eyle ya Rabbi. Menzilini mübarek eyle, mekanını cennet konaklarından eyle ya Rabbi. Kevser'in sakisi olan Şah-ı Velayet İmam Ali el Murteza'nın elinden susuzluğunu gider. İmam Hasan, şehitler Şahı İmam Hüseyin'in komşu eyle ya Rabbi. Ruhani huzurunda bulunduğumuz gerçek erenlerin, hak velilerin de yüce himmetlerini üzerinde hazır ve nazır eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu ev halkına, sevenlerine, dostlarına sağlık, sabır senden olsun ya Rabbi. Burada el açmış Allah Allah ve amin diyen tüm canlarımızın da geçmişlerinin ruhunu şad, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Değerli Murat Açıl Başkanımızın ruhu için, niyet ve dualarımızın kabulü için, Allah rızası için de diyelim İlahi Fatiha. Allah rahmet eylesin. Değerli canlar, cenaze aracımız buraya